Yeni hesaba yeni ödüller. Tam 17 tane. Burada hesabımı yeni açtım. Eski hesabım kapandığı için. O halde destek olursun değil mi? Hadi hadi olursun. Eğer hesabımız büyürse çekilişler yapacağız. Bu yüzden ben ve arkadaşlarımıza destek olmanız gerekecek. Hesapları açıklamaya bırakacağım. Bütün şeyler bağlı. Tabi destek olursanız.
Time to move to the boombox groove. Epic. Super rare.
O halde diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bye.